İşte benim kızım. Hadi konuşalım anneciğim. İçtin mi anneciğim? Aferin benim kızıma. Aferin. Bravo Lale'ye. Heh, tamam, tamam anneciğim. Hadi bırakalım onu, ısırma. Bırakalım, bitti anne. Bitti bak, boş. Heh. Bizi izleyen herkese merhaba. Kızım Katre Lale. Balkonda sefa yapıyor şimdi, hava alıyor. Ama düşeriz. Düşeriz ama düşeriz. Bir saniye, bir saniye dur. Düşeriz. Kayma anneciğim, düşeriz. Aman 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 aman. Aman meleğim düşmesin. Gel. Ay ay aman aman aman. Anneciğim dur. Anneciğim biraz yardım eder misin ayaklarından? Neyi bir tutar mısın ayaklarından? Ay. Heh. Canım. Anneciğim düşme öyle bebeğim. Gel. Tamam. Şş, çok ayıp, çok ayıp. Katre Lale on bir yaşında. Doğumunun beşinci gecesinde e, serebral palsi ve epilepsi hastası şu anda. Doğumunun beşinci gecesinde ağır bir konvülsiyon nöbeti geçirdi. Halk arasında soğuk nöbet deniliyor. On, o işte kızımı şu anda bulunduğu hafif orta mental bir sekel bıraktı. Katre'nin gözleri dört buçuk numara. Astigmatı da var. Yaklaşık on on beş metre kadarını görebildiğini tahminen söylüyor hekimler. Şu an henüz yürüyemiyor, konuşamıyor. Ama duygusal e, ve nasıl anlatsam bilemiyorum, çok duygulandım. Yani her şeyi anlıyor ama ifade etmekte zorluyor, zorlanıyor. Ama bunun için vücut dilini çok iyi kullanıyor. Biz anne kız aramızda çok güzel bir bağ kurduk. Tabii büyümeyle birlikte kendini ifade etmekte zorlanınca son derece hırçınlaşabiliyor, agresifleşebiliyor. Dur bebeğim dur. Ah canım, tamam annem, acımayacak, dur. Gel bebeğim. Heh, gel biraz gezerek konuşalım. Hadi, sıkıldın mı sen? Heh, tamam, oynayacağız biz seninle. on bir yıldır kızıma bakıyorum. O bana Allah'ın bir emaneti. Asla şikayetçi olmadım. Biz çok özel insanlarız. Kızım da çok özel. Yaradan'dan gelene boynumuz kıldan ince. Ama bir anne olarak ben de yavrumun bir an evvel sağlığına kavuşmasını arzu ediyorum herkes gibi.
Çalışmama rağmen devletin hiçbir sosyal bir faydasına faydalanamadım.
Çocuğu, çocuğu çek ya.
Bildiğiniz normal rutin tedaviler. Kızım bak konuşuyoruz, bak kameraya konuşuyoruz. Bay bay yapalım gel. Merhaba, bizi izleyen herkese merhaba. Ay merhaba. Hah, hadi akıllı ol anneciğim.
Buyur oğlum.
Hah, gel. Bir dakika diyelim dur. Ama niye uslu durmuyorsun? Niye uslu durmuyorsun? Aa, alamadım annem ben seni böyle. İşte görüyorsunuz ne kadar zor. Onun sevgisi, şefkati olmasa kolay değil. Hiçbir zaman şikayet etmiyorum ama çok zorlandığımı görüyorsunuz. Beyye sen bir yardım et ayaklarından. Ah canım benim, acıdı her tarafım anneciğim ya. Ama uslu dursan da bak. Merhaba yapıyoruz kameraya. Merhaba. Hah, hoppa benim kızıma. Tamam hadi gel. Gel bak parka var. Yaklaşık on metre kadar ötemde park var. Hemen şu ağaçların arkasında. Ama buna rağmen gördüğünüz gibi Lale'yi aşağı indirmekte götürmekte artık çok zorlanmaya başladık. Bir odadan odaya yerden sandalyesini almak bile çok çok güçleşti. Gücümün yettiğini hatta daha üzerinde savaş vermeye çalışıyorum. Ama nereye kadar, nasıl? Bugüne kadar anne baba olarak elimizden geleni yaptık. Tüm imkanlarımızı kullandık. Kızım yüzde doksan tedavi edilebilir bir rahatsızlıkta. Birçok sekelleri olmasına rağmen bugün yeterince fizyoterapi alabilse, arkasından da ayak bileklerindeki şu dönmek için aşı bir ameliyatı olacak. Bu ameliyatı, yani şu ayaklar bu şekilde düzelecek. Gerekli olan her türlü ortopedik cihazları kullanıyoruz. Yardımcı. Fizyoterapi eğitimi alması gerekiyor her gün, en az günde bir saat. Ama so- sosyal güvencemiz olmasına rağmen ben karşılamak zorundayım. Çünkü artık Lale aşağı götürülüp merkezlerdeki üç beş saat tedavilerle yetinecek durumu çoktan aştı. Ama eve geldiği zaman da ben ödemek zorundayım. Aldığım takdir edersiniz düşük bir maaşla günlük hayatımızı, günlük giderlerimizi mi karşılayacağım, Katre'yi mi tedavi edeceğim? Burada taşrada bir başıma neyi, hangisini karşılayacağımı bilemez oldum.
Keşke Katre Lale de İbrahim Tatlıses'in ya da çok ünlü bir devlet adamının ya da bir sanatçının kızı olsaydı. Son günlerde gündemde biliyorsunuz geçirmiş olduk yaralanma olayından sonra. Oo! Dünya üzerinde birçok merkez var, ülkemizde de var, alternatif merkezler var. Bugüne kadar imkanlarım yettiğince hepsini denemeye çalıştım ama artık tıkanma sürecindeyim. Katre'nin bir buçuk yıldır, ikiye yakındır tedavisi tamamen durdu. Kızım ayakta durabiliyordu, dengede durabiliyordu, adımlayabiliyordu. Ama tedavisini yaptıramaz durumda olduğumuz için ne yazık ki artık geriye sarmaya başladı tekrar. E bu da bir annenin görebileceği en büyük bir acı. Izdırap tabii ki. Dünya gözüyle yavrumun sağlığına kavuşup kendi ihtiyaçlarını görebilecek duruma gelmesini çok arzu ediyorum. Her anne gibi. Bana da bir şey olsa Katre'ye kim bakacak? Çünkü başka kimsem yok, yakınlarım yok, aile büyüklerim yok. İkimiz hayata tutunduk yavrumla. Yaşamaya çalışıyoruz. Benim en büyük emelim Lale'yi sağlığına kavuşturup ondan sonra hayata gözlerimi yummak. Ve bunun için çok çok yoğun fizyoterapi eğitimi alması gerekiyor. Arkasından ameliyatı gerekiyor. Daha sonraları çok çok daha tedavileri var. Örneğin işte göz için on sekiz yaşından kadar lazer tedavisi olabilir. Şu anda gözlük kullanıyoruz. Endokrin tedavileri var. Bireysel eğitim var. Temel eğitim, gider, temel günlük ihtiyaçlarını gidermesi için bireysel eğitim alması gerekiyor. Konuşma terapisi alması gerekiyor. E bütün bunların hepsi belirli bir maliyete dayanıyor. Ben artık bunları tek başıma yüklenemiyorum. E, zaten benim diğer insanın da derya deniz olsa bu böyle kronik uzun süreli bir rahatsızlığa e, dayanması mümkün değil. Elbette ki devletimizin ya da duyarlı insanların, vakıfların, derneklerin, basının buna e, el uzatması gerekirdi. Fakat ben e, acımı kalbime gömdüm. Yıllardır bu tür, bu tür yerlere, valiliklere, belediyeye, bakanlıklara, bütün e, kamu, kamu teşkilatına, özel derneklere, vakıflara, kızımın rahatsızlığıyla ilgili derneklere, e, iş adamlarına, sanatçılara, herkese sesimi duyurmaya çalıştım. Ne yazık ki hiç geri dönen olmadı. Bir kez de işte şimdi sizlere sesleniyoruz. İnşallah bizi izleyen duyarlı insanlar bize sahip çıkmak isteyecektir. Hep birlikte Katre'yi hayata sağlıklı bir şekilde kavuşturmak için bizimle olmanızı arzu ediyorum. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz Aydın'dan. Hadi merhaba Delale. Ay! Hoşçakalın. Ay!